Ülkede ne olursa biz iktidarı sorumlu tutacağız. Bana bir söyler misiniz? Ne olursa mesela. Şimdi onu paralel polisler, öbürünü IŞİD, onu da P K K.
Benzin ucuzlarsa.
Ne olursa. Maden olduğunda fıtrat, işçi öldüğünde işçi şartları. Yoksulluk, o, o zaten ülkenin şartları. Terör, onu zaten P K K yapıyor. Ne olursa biz AK Parti suçlayabiliriz. Bana söyler misiniz? Ne olursa. Ya şu olursa biz bundan sonra iktidarı suçlayacağız.
Hukuk, hukuksuzluk olursa bir memlekette o iktidarın adı da her ne olursa olsun o suçlanır.
Hukuksuzluğu söyleyeyim mi size? Hukuksuzluğu söyleyeyim mi? Son açıklanan raporda, son açıklanan raporda hukuk devleti sıralamasında Türkiye yüz yirmi iki dev, yüz iki devlet, yüz iki devlet arasında sekseninci en hukuksuz devletler.
Hiçbir iktidar, hiçbir
Hukuksuzluk diyorsunuz ya. Şimdi yeni açıklanan bir rapor. yüz iki devlet arasında Türkiye sekseninci. Şu dış güçlerle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum.
bunlar peki bunlar doğrudan hükümetle mi alakalı? Yani hukuk
Hukuksuzluk kim? Yani hukuk çöktü, hukuk devleti olmaktan çıktın sana diyor. Yani seksen, bak yüz iki. Yani Uganda bile bizim önümüzde, onu söylüyorum. Hukuk devlet diyorsunuz ya, o bile çöktü, hukuk yok. Ama şu dış devletle ilgili Ercan Bey de söyledi, Rahim Bey de çok sık söylüyor. Ya Allah aşkına nasıl bir ülkeyiz ki bizi kıskanıp da üzerimize geliyorlar? Ne var? Hangi başarımız var? Ne? Eğitimde mi aldık başımızı gidiyoruz? Bilimde mi uçtuk gidiyoruz? Teknoloji mi üretiyoruz? Ne? Eğitim sisteminde çökmüşsün. Peki yani neyini kıskanıyorlar? İki tane köprü yaptın diye bütün dünya devletleri ayağa kalktı, seni mi engelleyecek? İki tane köprü, onu da yapamamışsın. Yabancından aldığın krediyle yapacaksın. Onu da yapamıyorsun.
kişi başına kişi başına milli gelir iki bin, iki bin, iki bin beş yüz üç bin dolardan on bin dolara geldi ama.
Yabancı. Kaç lira? on bin doların altındasın. elli bin dolar. Bir dakika. Hay hay bir dakika. Ya bir şey onu demiyorum.
İşsiz, işsizlik keza öyle.
Başarısızlık anlamında söylemiyorum. Başka bir şey söylüyorum. Nasıl bir başarı var ki dünya bizi kıskanıp da bize terör gönderiyor? Biz niye Kanada'ya gönderiyor, göndermiyoruz? elli bin dolar.
Levent Bey, Amerika'da bizzat Amerikalılar bana sordular.
Niye göndermiyoruz?
Bana sordular. Siz iki bin birde krizdeydiniz. Ne yaptınız da on yıl içinde bölge lideri oldunuz diye.
Nasıl bölge liderisin?
Bunu ya Amerikalı soruyor bunu bana.
Bölgenin en berbat ülkesi olmuşsun. Komşun yok, komşun.
Amerikalı oradan görüyor. Sen, siz okur
Ya Rahim Bey nasıl bölge liderisin? İran'la küssün, Irak'la küssün, Suriye'yle konuşmuyorsun, İsrail'le küssün, Mısır'la konuşmuyorsun. En son Rusya'yla da şimdi kavga. Nasıl bölge liderisin? Kime liderlik ediyorsun?
yani Mısır'la Mısır'la kim konuşmuyor?
Kendi kendine mi? Ya sen konuşuyorsun, öbürü konuşmuyor.
Mısır'la konuşmuyor değiliz.
Evet.
Peki. Batı'nın zorla Mısır'ın başına getirdiği, Batı'nın darbe yaparak meşru hükümeti, meşru cumhurbaşkanını devirerek Mısır'ın başına zorla getirdiği iktidarla Ankara
Ya fark etmez. Sonuçta ilişkin bozulmuş. Ben kan davası mı gideceksin? Kan davası mı gideceğiz? Bizim işimiz mi o?
Peki şimdi
konuşmuyor. Peki Levent Bey, siz siz kendi kendi devletinize niye bu kadar mubersiniz?
Şu, şu cümleyi tamamlıyorum, bir cümle bitiriyorum. Şundan.
Kendi cumhurbaşkanınıza, kendi başbakanınıza.
Tam da onu söyleyeceğim. Tamam, tam da onu söyleyeceğim.
tamam.
Tam da buna bir cevap vereyim. Bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Dış güçlerin uğraştığı bir ülkenin lideri, iktidarı böyle mi davranır? Sen Alevisin, sen Ermenisin, sen millisin, sen gayrim... Tam da dış güçlerin istediği bir tonda konuşur mu? Bana bir söyle.
Dış güçler burayla uğraşıyorsa hükümet niye bölüyor toplumu?
Peki bunu kim söyledi?
Peki.
Hükümet adına kim söyledi bu dediklerinizi?
Şimdi bir dakika.
Cumhurbaşkanı
Ne zaman, nerede söyledi?
Ee,
şimdi bütün mitingde gayrimilli milli diye ayırmadı mı?
Bütün, hayır, o milli gayrimilli ayrı farklı bir şey.
peki. Şimdi konudan saptık.
Nasıl ya?
Peki.
Ama bütün bütün mitinglerde Cumhurbaşkanı tek tek sayarak bunların hepsi bizi, hepsiyle birlikte biz bir milletiz.
Toparlıyorum.
Hepsi bizim kardeşimizdir.
Bunu diyor sonradan arkasına demiyor mu affedersin Ermeni? Sen de Alevisin. Ey Kılıçdaroğlu çık Alevi olduğunu açıkla demedi mi? Demedi mi?
Ben bilmiyorum.
Söyle. Nasıl bilmiyorum Allah aşkına. <laughs>
Peki.